KızVızVız.
Vaf. Oy. Vaf. Vaf vaf. Raylar hazır. Şimdi sırada tren var. Vaf. Vaf. Bu da son vagon. <laughs> Tren de hazır.
Merhaba Loli'cim. Merhaba arkadaşlar. Burada ne yapıyorsun?
Vaf. Merhaba Ayşe. Trencilik oynuyorum. <laughs>
Çok güzel olmuş Loli. Hadi oynayalım. Aa, burada da yolcular var. Onları da bindirelim. Tabii ki oynayalım. Fakat Loli'cim, bu trende bir yanlışlık var. Bu lokomotif. En önde olması gerekir. Makinist lokomotifi kullanır ve lokomotif vagonları çeker. İşte böyle.
Vaf vaf.
Haydi şimdi yolcuları bindirelim.
Vaf. Vaf vaf. Yolculuk başlasın. Çuf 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 çuf.
Trenler demir yolunu kullanır. Raylarda gider.
Bak bak, köprüden geçiyor.
<laughs> Ne oldu? Neden durdu? Çünkü ray bitti. Demir yolu eksik kalmış. Onu tamamlamamız gerekiyor.
Acaba ray nerede? Hadi bulalım. Vaf vaf. Vaf vaf. Vaf vaf. Vaf. Ah, buldum. Koltuğun altındaymış. Vaf vaf. Gel bakalım. Vaf.
Teşekkürler Loli'cim. Hadi onu takalım. Artık tren yola devam edebilir. Çuf çuf.
Arkadaşlar, peki siz hiç gerçek bir tren gördünüz mü? Ya da bindiniz mi?